Bayrağı bilemeyen kafasına yastığı yer oynuyoruz. İlk ben başlıyorum. Dur. Evet. Kore, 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 Kore. Kore bildim. <laughs> Evet, sıra sende. Ben yerimi alayım.
Türkiye.
Ya ama kardeşim çok basit geldi ya buna. Evet, sıra bende.
Hadi bakalım sende.
Bu ne abi? Oh!
Geber lan.
Yeter.
Sıra bende.
Ne bu?
Çin. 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 Doğru. Vallahi Çin.
Hayır, tamam. Kabul ediyorum.
Git bak lan Google'da.
Çin değil mi bu?
Evet.
İnşallah.
Vallahi Çin.
Evet, sıra bende. Bu ne?
Ne bu? <laughs> Japon balığı.
Of, acıttı. Evet, sıra sende.
Korkuyorum. Ne bileyim oğlum, bu ne lan?
Hakan. Bu ne?
Aa! Ulan bir kere vuracağım. Sıra sende.
Demediği için sıra bende. Abi bu ne?
Geber.
<laughs> İki kere vuruyorsun.
Al sana iki kere. Hadi bakalım sıra bende.
Evet, sıra sende.
Bastım. Ne lan bu? Yo.
Ne bu? <laughs> Ne bu?
Aa.
Ne bu?
Aa.
Ne bu? Bilemedi.
Aa.
Yes, kazandım.
Sende.
Sıra bende. Allah'ın emri 3'tü. 1, 2, 3. Amerika.
Ya.
Yes. <laughs> Allah.